Ee, işte Kepler, Mepler falan falan. Sonra aklıma takıldı. Ee, gezegenler güneşin etrafında döner. Şimdi ne demek bu ya? Yani boşlukta bir takım şeyler hareket ediyor da bir tanesinin diğerlerinin etrafına dönmesi ne demek ki? Yani mutlak anlamda. Yani ne yapman lazım? Güneşi sabit tutman lazım. Dünyayı sabit tutarsan da başka türlü şeyler oluyor. Yani güneşi niye sabit tutalım ki, o bizden daha büyük.
Bir merkez varsayman lazım.
Bir merkez varsayman lazım değil mi? Bunu bir sürü insana sor. Ya nereden biliyorsun dedim, gezegenlerin güneşin etrafında döndüğünü? Bunu, bu anlamsız dedim. Çünkü yani bir sabitlemen lazım bir şeyi. Sabitlemezsen ne olmaz. Ben de dalga geçtiler, bilmem ne yaptılar falan falan. Sonra Ali Alpar vardır Sabancı Üniversitesi'nde. Astrofizikçi. Çok çok severim. Hem insan olarak iyidir hem de araştırmacı olarak da iyidir. Ona sordum soruyu. Bana söyledi nedenini. Bir dedi, e, şeyde dedi, e, uzayda dedi, e, hemen hemen sabit, hiç yer değiştirmeyen üç dört tane kerteriz noktası seçersin. Onlara göre baktığın zaman, yani sabitlersin, eksenlerini sabitlersin. Onlara bak, yani onları sabitlediğin zaman gerçekten de gezegenler dünyanın etrafında dönüyor. Bir. İkincisi senin çok hoşuna gidecek. Ben, benim gözlerimden yaş geldi neredeyse. İki, eğer öyle varsayarsan hesaplar çok daha kolay oluyor dedi.
Ha, evet.
Çok güzel değil mi?
Harika.
Yani şimdi e, e, gezegenler güneşin etrafında dönüyor. Anlamsız.
Ama bu çok ilginç. Bu tarihsel olarak da böyle.